Müslüman, eğer ahlakını kaybedersen, sokakta bir erkeğin boynuna yapışırsan, iffetini, namusunu ayaklar altına alırsan, işte o zaman cesur bir kadın olacaksın. Anlatıyorlar ahlaksızlığı bu ifadelerle ki, milletin çocuklarını nene hatunlardan, o iffet abidelerinden, şerife bacılardan mahrum bırakmak için. Dedeleriniz kardeşlerim, Çanakkale'de on dokuz yaşında kızlarının, eşlerinin üzerlerindeki İslam kıyafetleri açılmasın, çıkmasın diye, namuslarına, iffetlerine düşmanın eli sözü değmesin diye o yaşta şehit oldular. Bu ülkeyi size, size bıraktılar. Bu ülke sokakta birbirinin boynuna yapışanların değil, Çanakkale'de on dokuz yaşında şehit olan evladının geride bıraktığı yetim yavrularını besleyebilmek için atların, merkeplerin dışkılarından buğday, arpa tanelerini toplayan, onlarla çocuklarını besleyen ninelerin yurdudur. Burnunu göstermekten haya eden, utanan kadınların yurdudur. İşte Osmanlı topraklarında, Balkanlarda İslam kıyafeti yasaklandığı zaman bu kıyafeti üzerimizden çıkaramayız, bu halde sokağa inemeyiz deyip otuz kırk yıl eve kendini hapsedip tabutla evden çıkan nene hatunların yurdudur. Ne hale getirdiler kardeşlerim. Eğer bunlar, bu zavallılar ıslahı kabul etmeyecekler, bu halde yaşayacaklarsa o zaman ilgililer vatandaşın, Müslümanların iffetini, ahlakını, yavrularını koruma adına şöyle yapsınlar, şöyle yapma mecburiyeti var desinler ki hayvandan daha aşağı bir hayatı yaşayacaklar. Belhum adal olacak, onlara ait otobüsler şurada şuraya binsinler, falan uçaklarla seyahat etsinler, kız erkek birbirlerine dudak dudağa yapışsınlar, orada gitsinler. Ama bu kızların, bu milletin Fatımalarının, Ayşelerinin geleceğini korumak hepinizin boynunda borç kardeşim. Allah önce bundan beni seni hesaba çekecek. Üstad Necip Fazıl diyor ya, ah Zeybeyim, vah Zeybeyim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğru sana. Görsene şu manzaraları, görsene şu hayasızlığı. Senin ninen oğlu dış kıyafetini görmesin diye ondan haya eder. Nineleriniz çarşaflarını bile oğullarının görmediği yerde kuruturdu kardeşim. Şimdi bu milletin kızları sokaklarda ne halde dolaşıyorlar? Üzerlerine aldıkları kıyafetler örtünmek için değil, vücutlarını erkeklere göstermek, onları arkalarından çekip çevirmek için gidiyorlar.